Konsolun kapaklı gözlerin olduğu kısmın e, ahşap görünümüne dönüşümünü sağlamıştık ve birçok kişinin bu dönüşümü yaptığını biliyorum. Bazı kişilerin de... Hepiniz hoş geldiniz. Şimdi bu videoda ilk kez karşılaşıyorsak eğer takip etmeyi, abone olmayı unutmayın diyerek başlayacağım söze. Ama ben YouTuber değilim, altını çiziyorum. Ben kesinlikle bilgi paylaşımı yapmaya çalışan ve bu tecrübeleri sizlerle birlikte paylaşıp öğrenen, öğreten, bilgi paylaşan bir platform şeklinde değerlendiriyorum kanalımı. Sizler de bu şekilde değerlendirirseniz sevinirim. Herhangi bir reklam içermeyen bu paylaşımda Legacy kasaya karbon fiber efekt vermeye çalışacağız. Yani karbon fiber bir dokunuş yapmaya çalışacağız. Bu dokunuşla birlikte aracı bir, bir nebze daha kişiselleştirmiş olacağımı düşünüyorum. Bu dokunuşların araçta nasıl duracağını bu video sayesinde görmüş olacak. Bir parça. Aracın modeli de yazıyor ve karbon fiber bir dokusu var. Hiç fena değil. Fabrikasyon bir karbon fiber hissiyatı beklemeyin. Bir tık ucuz parçalar açıkçası. Dış kısmındaki amblemleri üzerinde birkaç oynama yaptım. Bunlar da bakın direksiyon, arka kısım ve ön kısım olarak üç tane T amblemi. Hiç fena değil. Plastik dokusu gayet güzel ve karbon fiber bir görüntüsü var. Temizlik aparatlarıyla birlikte içerisinde. Bunlar yan kameraların üst kapakları, gene karbon fiber dokuda bakın. Çift taraflı bantları çok kaliteli değil. Fazladan yanınızda bir çift taraflı bant bulundurun. Kapı kollarındaki cam düğmelerinin ve kapı açma düğmelerinin üst yüzeylerini karbon fibere döndürüyor. Arka kısmında yine çift taraflı bantları var. Koltuk düğmelerinin karbon fiber kapakları. Gene koltuk düğmelerinin karbon fiber dokuya kavuşturacağım koltuk düğmelerini de. Ayna kapakları arkadaşlar. Karbon fiber ayna kapakları. Yapacağım, beğenmezsem sökeceğim. Ayna kapaklarımda şu anda mat P P F var üzerinde. Onun üzerine yapıştırmayı düşünüyorum. Ha, beğenmezsem sökerim, olur biter. Arka havalandırma kısmının karbon fiber doku içeren bir plastik kaplaması. Geliyoruz daha daha e, kaliteli parçalara. Bakın bu ön konsolun ahşap dokusunun karbon fiber kaplama olarak kullanacağım artık. Bu da bu parça da arka bagaj eşiğinin iki parça halinde sağlı sollu. Bu arada ben parçaları kontrol ettim. Parçaların kalıplandırılması oldukça başarılı. İmalatta oldukça hassas davranmışlar. Ee, Karbon fiber görünümlü bir kaplama, fena bir doku oluşmamış olacak. Deneyip göreceğiz. Beğenmezsek sökeriz nihayetinde. Bantla yapıştıracağımız için dert etmiyorum çok fazla. Bakın ön konsolun kapağının tamamı plastik bir parça ve arkası etiket kıvamında bir yapışkan. Arka kısımda bardaklığın çerçevesinin tamamını kapatacak bir bardaklık ve karbon fiber görünüm. Mat olması oldukça hoşuma gitti. Ön konsolla birlikte güzel bir ambiyans yakalayacağımı düşünüyorum. Dostlar şimdi e, ön konsolun montajına geçeceğiz. Düğmeleri sevmeyince kapı açma düğmelerini takmaktan vazgeçtim. Aşağısı gibi sade kalsın istedim. Artı kapı aydınlatması, kapı açma düğmesinin gece aydınlatmasının olmaması da kötü olacaktı. Bu şekilde hem daha şık oldu diye düşündüm ve kapı bu hale geldi dostlar, bakın. Evet. Önce bardaklık kısmını yapmak istiyorum arkadaşlar. Arkadaki etiketi kaldırıyoruz ama dediğim gibi sağlam olsun istiyorsanız yüzeyi güzelce temizleyin, tozunu alın. Ben aldım. Bakın söylemiştim sizlere, bu sadece karbon fiber görünümlü kaliteli bir plastik. Ya bunu muhtemelen daldırma tekniğiyle ya da Ebru tekniği gibi.
Evet.
Ebru sanatında ol. Ya Tesla kliması tabii demiş.
Bizimki de e, ısıtıyor canım. Biz şey diye şarj kayıtta mıyız?
Karbondioksit çevrimiyle ancak işte diyor hem böyle. Evet.
Ha, kayıttan önce söylemeyeyim o zaman. Yok, bizimki de ısıtıyor da şarj biter diye çalıştırıyoruz biz. <laughs>
Sayın hocam ziyarete geldi arkadaşlar. Ee, biz bir yandan bu montajı şu bakın bu bu hale gelecek, onu söyleyeyim. Hızlıca hemen. Şimdi sağ ön kapının montajını da yapacağız birlikte. Bu mu buranınki? Hayır değil. Gördüğünüz gibi burayı da şimdi montajını yapıyorum. Hocam aracını şarjdan çekti getirdi. Doymak bilmeyen bir şarj.
Ya canım. on yedi lira ödeme yaptım. <laughs> Kampanyayla çok iyi oldu.
Neyse reklam yapmayalım.
Evet, yok şey söylemedim canım.
Biliyorum biliyorum reklam yapmayalım, boş verin.
Evet evet. Arabanın havası değişti yalnız. Çok güzel oldu ha. Böyle spor bir görünüm oldu gerçekten.
İşte performans oldu değil mi şimdi?
Evet evet. Bak mesela buna kırmızı bu şeye kırmızı süsler yapacaklardı.
Kırmızı dikişler.
İçine. Dikişler ya da böyle ne bileyim P R falan yazacak yerinde.
Ha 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 ha.
Çok güzel oldu.
Bir ayırt edici bir şey koy değil mi?
Evet evet. Yani şimdi
Yalın da yalın, yalın da yalın. Ya paradan kaçmanın adı yalın oldu. <laughs> Evet. Kamera kapakları şu bir. Hemen diğer kameraya geçelim hocam.
Sevgili dostlar, sizlere bugün bir aksesuar videosu çekmek istedim. Bu videodaki bütün parçaları kendim temin ettim, kendim aldım. Gerek yurt içi gerek yurt dışı alışverişlerle bunları temin ettim. Gelmelerini bekledim. Geldikten sonra da hepsini birleştirip birbirine yakın tonları yakalamaya çalıştım. Mat karbon fiber tercih ettim ve içine böyle bir dokunuş oluşturdum. Dokunuşu size burada görüntü olarak, iç ve dış görüntü olarak vermeye çalışacağım elimden geldiğince. Beğenirsiniz, beğenmezsiniz. Bu bir aksesuar reklamı değildir. Ben bir YouTuber değilim. Altını çiziyorum. Hiçbir şekilde de olma niyetinde değilim. YouTuber olmak gibi bir niyetim de yok. Sadece tecrübelerimi sizlerle paylaşıyorum. Bildiklerimi, tecrübelerimi anlatmaya çalışıyorum ki sizden de bildiklerinizi yorumlarda duyup öğrenme arzumu bu şekilde tatmin etmiş oluyorum. Sizden öğrendiğim çok şey var. Siz de benden çok şey öğrendiniz, bunu da biliyorum. Karşılıklı fikir alışverişi, bilgi paylaşımıyla bir güzel bir kanal oluşturma yolunda hareket ettim. Ön konsolla orta konsolun kapaklı gözlerin olduğu kısmın e, ahşap görünümüne dönüşümünü sağlamıştık ve birçok kişinin bu dönüşümü yaptığını biliyorum. Bazı kişilerin de bir yüzde otuzluk bir kesiminde beğenmediğine hayır olmamış. Ben bunu beğenmedim dediğini de biliyorum. E, zevkler, renkler tabii ki tartışılmaz. Ben burada da bu görünümü görün istedim. Özellikle karbon fiber ön konsol, karbon fiber orta konsol, cam düğmelerinin çerçevelerine kadar karbon fiber bir dokunuş sergiledik. Aracın amblemlerini karbon fibere dönüştürdük. Arkadaki Tesla amblemi zaten biliyorsunuz sökülmüştü. O amblemin yerine ben e, Tesla yazısını e, koymuştum ve o siyah formla birlikte öndeki amblemi de karbon fibere ve ayna kapakları ve yan kamera kapaklarını da karbon fiber olarak değiştirdim. Çok güzel bir görüntü elde etmiş oldum. Ayna kapakları hariç. Parantez içinde. Ayna kapaklarını sevmedim dostlar. İçeriden böyle görünüyor. Bak göstereyim. Bunu almayın sakın ha. İğrenç. Bak. Çok kötü görünüyor ya. Ha, bunları sökerim ben. Aynalarımda zaten mat P P F vardı üzerinde. Ama gene de bunu bir denemiştim. Bakın size şöyle göstereyim. Neden olduğunu da anlayın iyice. Dışarıdan görünüm güzel de ben içeriden hiç... Baksanıza şuna ya. Ben sevmedim. Tamamen kaplasaydı olurdu. Vallahi bunu da sizlere anlatıp objektif bir yorum yapmaya çalıştım. Dilim döndüğünce. Ön konsoldaki ahşap kısmı bakın.
Komple karbon fiber olarak, karbon fiber bir parçayla kapattım. Siyah renklerin, siyah formların hakim olduğu iç dizaynda sırıtmadı, güzel gözüktü. Ha ben sevdim, açık söyleyeyim. Bir miktar ha sıkılırım sonra değiştiririm, o da belli olmaz. Çift taraflı bantla üzerini kapatıyorsunuz nihayetinde, her türlü sökme şansınız var. Çizmeden, kırmadan, dökmeden yaparsanız işçiliğiniz de iyiyse bir şeylere benziyor. Keşke Tesla satın aldığınızda, şimdi bakın beyaz iç kısım var. Beyaz bir görünüm var içeride. Bir de böyle ahşap bir görünüm var. İki şık var sadece. Hani bu sorulduğunda işte yalın ve sade bir düşünceyle hareket ediyoruz gibi bir cevap alıyorsunuz çoğunlukla. Ya ben tamam yalın tamam da ya ben kırmızı bir Tesla aldığımda iç aksamı bordo renk seçebileyim. Yani iç kısımda bir bordo renk hakim olabilir. Ya da bu tip bir karbon fiber seçeneği neden olmasın? Ya da bir piyano bilek seçeneği neden olmasın? Bunlar bulunabilir. Yapıla, yani bunlar olsa çok daha güzel olurmuş. Ben bunu yaptıktan sonra çok daha e, farkına vardım. Veya performans modellerinde dikişleri mesela bu e, iç döşemedeki dikişler kırmızı olabilir ya da bordo renk olabilir gibi detaylarla aslında ufak farklılıklar oluşturulabilirdi modeller arasında. Ama bindiğinizde gözünüzü bağlayıp bir Tesla'nın içine oturtursam bu Tesla S R mı e, yoksa performans mı veya long range mi ayırt etme şansınız maalesef yok. Biz kendi kişiselleştirilmiş Tesla'mızla mutlu olmaya bakacağız. Güzel olduğunu düşünüyorum. Siz de beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Beğenmediyseniz dislike de atabilirsiniz. Sıkıntı yok. Tabii ki e, videoda bir emek söz konusu. Muhakkak e, paylaşım yapar, izler, yorum yazarsanız çok daha memnun olurum. Beğenmediyseniz de yorum yazın. Şu renk daha iyiydi. Hayır ahşap rengi beğendim de diyebilirsiniz. Bunlara da saygım var. Bunu da unutmayın lütfen. Beyaz rengi de çok seviyorum bu arada. Orijinal beyaz koltuklarla birlikte gelen beyaz döşeme de hoşuma gidiyor arkadaşlar. Ama orta konsolda bu şekilde karakterize etmek beni biraz mutlu etti diyebilirim. Bu şekilde ufak yeniliklerle de aracı taze tutmaya çalışırsanız olur biter. Herkes Juniper modelini aldı alacak ya da o paralara kıydı kıyacak diye bir kaide yok. İkinci el Legacy de alabilir ve bu tip kişiselleştirmelerle aracınızla mutlu olabilirsiniz deyip bu videoyu sonlandırıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Takip edip abone olmayı, bir arkadaşınızla da videoyu paylaşmayı, katıl abonesi olarak da desteklerseniz çok daha mutlu olurum. Beni desteklemiş, kanalı büyütmüş olursunuz. Birlikte büyümüş oluruz kanalla birlikte. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.